Gizem ve merak dolu bir isim olan Nan Madol, aralıklar anlamına gelir. Mikronezya'daki uzak Pohnpei adasında bulunan bu kayıp şehir, mercan resifleri ve tropikal bitki örtüsüyle sarılmış bir bilmecedir. Kanallarla birbirine bağlanan ve uçsuz bucaksız Pasifik Okyanusu ile çevrili, yaklaşık 100 yapay adacıktan oluşan bir ağ hayal edin. Benzersiz yapısı nedeniyle sıklıkla Pasifik'in Venedik'i olarak anılan Nan Madol işte budur. Bölge, milattan sonra 1. veya 2. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Ancak ana inşaatı 12. ve 17. yüzyıllar arasında gerçekleşmiştir. Nan Madol, yüzyıllar boyunca Pohnpei'yi yöneten güçlü bir soy olan Saudeleur Hanedanlığı'nın törensel ve politik merkezi olarak hizmet vermiştir. Ancak hanedanlık çöktü ve şehir yavaş yavaş terk edildi. Bugün geriye kalanlar, kayıp bir medeniyetin kanıtı olarak duran sessiz taş yapılardır. Nan Madol'un en çarpıcı özelliği yapısıdır. Adacıklar, devasa bazalt kütüklerle inşa edilmiş platformlardır. Bunlar sıradan kütükler değil, doğal olarak oluşan, bazıları 50 tona kadar ağırlığa sahip prizmatik bazalt sütunlardır. Peki eski inşaatçılar bu devasa taşları adanın karşısındaki ocaktan nasıl taşıdılar? Bu soru, mühendisleri ve arkeologları bugün bile şaşırtmaktadır. Bazalt kütükler, 16 fit yüksekliğe kadar duvarlar oluşturarak çapraz bir şekilde istiflenmiştir. Hiçbir harç veya çimento kullanılmamış, ancak yapılar yüzyıllardır tayfunlara ve sert okyanus koşullarına dayanmıştır. Bazıları 50 fit genişliğe ulaşan kanallar, adacıkları ayırır ve bir zamanlar kanolarla gezilebilir durumdaydı. Nan Madol'un gerçek kökenleri gizemini korumaktadır. İnşaatın büyüklüğü, bazalt kütüklerin taşınmasında yer alan lojistik ve yerleştirilmelerindeki hassasiyet, sofistike bir medeniyete işaret etmektedir. Ama bu insanlar kimdi? Pohnpei halkının sözlü tarihleri, doğaüstü güçlere sahip devlerden ve büyücülerden bahseder. Efsaneler, devasa taşları hareket ettirmek için sihir kullanan iki kardeş olan Olisihpa ve Olosohpa'yı fısıldar. Bu masallar büyüleyici olsa da somut arkeolojik kanıtlardan yoksundurlar. Efsaneler ve teoriler, gizemi çözmek. Bilim insanları Nan Madol'un inşaatçıları hakkında çeşitli teoriler öne sürdüler. Bazıları, inşaatçıların uzak adalardan, hatta belki de Güneydoğu Asya'dan gelen yetenekli denizciler olduğunu öne sürüyor. Diğerleri ise Nan Madol'un Pohnpei halkı tarafından nesiller boyunca geliştirilen yerli bir ustalık ürünü olduğuna inanıyor. Gizemi daha da artıran bir şekilde, Nan Madol yakınlarında su altında kalmış yapılar keşfedildi. Bu, yükselen deniz seviyelerine yenik düşmüş, daha da eski bir medeniyetin kanıtı olabilir mi? Bu olasılık, Nan Madol'un Mu veya Lemurya gibi kayıp bir kıtanın kalıntısı olduğu yönündeki spekülasyonları körüklüyor.
Nan Madol'un mirası, geçmişe bir pencere. Çözülmemiş gizemlere rağmen, Nan Madol geçmişe dair paha biçilmez bilgiler sağlıyor. Kaybolmuş bir medeniyetin yaratıcılığının ve mimari hünerinin bir kanıtı olarak duruyor. Bölge, olağanüstü evrensel değeri nedeniyle UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Bununla birlikte Nan Madol yükselen deniz seviyeleri, tropikal fırtınalar ve bitki örtüsünün büyümesi gibi tehditlerle karşı karşıyadır. Bu arkeolojik harikayı korumak, gelecek nesiller için çok önemlidir. Nan Madol'u keşfetmeye ve incelemeye devam ederken, geçmişinin daha fazla sırrını ortaya çıkarmayı ve bu gizemli taş ve şehrini yaratan insanların hikayesini bir araya getirmeyi umuyoruz.